Ha, Kemal'in yeri orada.
Bu düdüklü tencere baba, bu çay da değil bak, demlik de değil bu. Ben biliyorum.
Biri.
Pencere. Bravo.
Geldi, uzun geldi. Uzun Haydi
Tamam, sakin. Ah! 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 Oh! Vuruşa bak. Anasının amı. What the fuck? Abi uçarak headshot attım adama. Yapacağım biliyordum. Bilerek yaptım bu hareketi, biliyor musun?
Ah, ah! Orospu çocuğu, çok rahattım ya. Çok rahattım o an ya.
You wasted your time.
<laughs> Sinirim bozuldu. Sikerim ananın amını. Döndük dolaştık aynı yere geldik gene. Ya abi bu kadar da yapılmaz. Bug'daydı o herif ya.
Ha. Ta evinizde un, un falan bulundurmuyorsunuz mu?
Kamerayı sallayınca tam
Kabus. Kovuldun. Seni evlatlıktan kovuyorum. Duydun mu beni? Seni evlatlıktan ve çocukluktan kovuyorum. Kovuldun. Vallahi sokağa salacağım hepinizi.
Ataş hoş geldin abi.
Ne oldu lan orada?
Aldım intikamını reis.
Hayır, vurdun ne oldu? Ya vurdun ne oldu?
Silahım oldu.
Söylesene kanka.
Ya! Oğlum lan yemin ederim.
Bir tane daha vursana hadi hadi Yusuf, bir tane daha vursana hadi. Arka arkaya. Hadi.
Atmadım.
Bunu da şey yapın. Kemal'in pizzaları diye. Oraya S S alın. Nasıl?
Oo.
Ya,
S S alın.
Ben bu işi çözdüm.
Çözdü. Hep fazla kızarmış seviyor galiba.
Ben bu işi çözdüm ya.
Bak seni görünce yine havlıyor oradan.
Bu duruyor vallahi.
<laughs> Ama aşık var ya, ölüyor. Ben...
Dur. Lan Fuat!
Senin üstün...
Nasıl desen oldu kanka?
Bağlıyız biz, en hızlısıyla bağlıyız biz, en hızlı bağlıyız biz. E e e e. De. Ne demek? Ben biraz halay çekeceğim arkada açılana kadar. Senle bağlan hayata, hayata bağlan Turkcell'le, bağlan Turkcell'le hayata. Biraz sesini size de açın durun. Turkcell. Daha yüksek olmuyor mu bunun sesi? Önemli değil. Olana bitene bağlıyız biz. Hadi kardeşim. <laughs> Mendil alıp geliyorum, koş.
Evet ama... Abi bana zıbap ıv çektirmeyi öğretmeniz lazım. Acil.
Videonun sonunda <laughs> Osman niye yaprağın oradan bizi izliyor? Ha? Bunlardan çok hoşlanıyorum ya falan. Abi hiç mi izlemedin?
Ya denedim, çok denedim. Off stream denedim, yapamıyorum bak. Zıbap ıv. Olmuyor. Abi çok uzak.
Kadınsın, kadınlar genelde ıvışlıyor.
Hayır öyle yapma ama ben öğreneceğim bunu.
Ağzın alması gereken bir şekil var alt dudak.
Geçti, yapacak bir şey yok.
Ee, sırada ilk baraj sorumuz var. bin lira değerinde sorumuz geliyor. Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in sihirli lambası.
Gülmemek için zor tut.
A. Gölgelerin gücü adına.
He-Man.
B. Açıl susam açıl. C. Ayna ayna söyle bana. D. Dile benden ne dilersen.
Ee, çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl susam açıl son kararım.
Abi ben. Of ya.
Alaaddin'in cini açıl susam açıl.
O heyecandan oldu sanırım.
Gözünden yaş geliyor. Bakışa bak. Kaan Kaan'a bak.
Çok şaşırdım ben de. Çok heyecandan oldu.
Galiba.
Teşekkür ederim.
Seni uğurluyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Oğlum gittim altı x'i bile attım demin buraya. Kanka bana bir şey deme ya. Ha tiplere bak. Oğlum şaka mı bu? Gördün mü demin ne yaptığımı gördün mü? Lan mermi gitmiyor mermi. Oğlum öyle çok kötü bok var. Bak yemin ederim onun oyunda bok var. Oyunda bok var. Oyunda bok var. Bak bunu biz bulduk. Bunu biz bulduk.
yüz on yedi Vurdum.
Şurada mı?
Üste yüz.
Heaven'da aynen.
Tamam onun canı bunu istedi bak.
Hayır hayır Kemal. Amına koyayım Kemal geldi.
Ananı sikeyim bana vurdu.
Aa kendi.